Bir varmış, bir yokmuş. Ufacık bir kaplumbağa varmış. Adı Tıkı'ymış. Tıkı sabah uyandığında günaydın demiş gökyüzüne. Tıkı, bahçede kocaman bir çiçek görmüş. Merhaba, çiçek, demiş. Çiçek hafifçe sallanmış. Tıkı mutlu olmuş. Sonra bir vız vız sesi duymuş. Bir arı uçuyormuş.
R, B Z Z B Z Z.
Diyerek bal yapıyormuş. Tıkı, paylaşır mısın lütfen, demiş. Arı minik kutusunu Tıkı'ya uzatmış. Tıkı balı tatmış. Memem, çok lezzetli, demiş. Biraz daha ilerleyince minik bir kurbağa zıplamış.
Ribbit.
Demiş kurbağa. Tıkı da zıplamayı öğrenmiş. İkisi birlikte 3 kez zıplamış. Zıp zıp zıp. Öğle olunca Tıkı yorgun düşmüş. Küçük kabuğuna geri dönmüş. Güzel bir gün geçirdim, diye mırıldanmış. Gözlerini kapatmış, tatlı rüyalara dalmış.